Oh! <laughs>
Bırak telefonu lan.
Video çekelim ben.
İyi bak bu.
Evet abi.
Ağaç önünde
Hemen şimdi. Hemen hemen. Kerem sana çağırıyor.
Yok sen gelme sizler.
Kerem al.
Baba ver baba bu
Kerem al.
Boşa kırma lan.
Hemen hemen hemen. Hani kim attı elime? Roket roket.
Kerem ne yapay?
Sikeyim aklın yayın.
Kerem abi tahtayı orada. Serdar tahtayı ver.
Kerem şunu. Kerem.
Selami kay. Şurada önümden çekil.
Burası iyi, burası. Burası.
Yamuk.
Baksana bu ne biçim gidiyor, fişek gibi.
Serdar yürü. Serdar yürü. Serdar yürü. İttiriyorum.
Hayır hayır hayır.
Serdar gideceğim.
Tahtanın altında.
Düşersin.
Çivile var tahtanın altında.
Çivi mi?
Aha.
Ben
Kaç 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 kaç.
Kaçın yoldan. Hadi koy ver. Koy ver, koy ver, git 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 git. Çar vurdun gitsin.
Onlar çivi altında bu. Emice kaç Emice.
Kar mı yedin?
Geliyorum.
Kaçın yoldan. Uf. Ana. <laughs>
Gitsem mi acaba? Gitsem mi?
Işık gitme. Gitme kaç
Bence de gitmeyeyim, ağzıma sıçarlar.
Kaç oradan.
Para
Çık yolda sen.
Abi da doldu hep tamam dağıtmayacağım.
Av güzel git gel şimdi.
Bak, bak.
Teyze bir daha bu yoldan gelme Suat.
Sen de bu yoldan gitsene sen Seyfi. <laughs>
Sen yol oldu değil mi? Yolu kim açtı?
Serdar, ukay gelin. Ya gitsene de bu yoldan.
Babam hala kaydet. Adam, adam kayıt yapar başladı. Hayır. O hava ama o başladı.
Ben kayıt yaparım burada sizi. Ha. Ha bu.
Evet bak. Sen de bakayım ama bir geri ben gideyim. Ben yolu açtım.
Ha bunu kapat şimdi sen. Sen bunu kapat. Tamam bunu kaydı gitti.
Kim ya? Benim atacağım yere geliyor.
Gücü.
Şunu nasıl bileceğim ben şimdi?
Kapat kaydı.
Aa bu da var. Ay.
Koyamam çok. Bak öyle, öyle gidemezsin. Olmaz öyle.
Anam o ya tahta kaldı. Gitme.
Öyle gitme.
Tahta var orada.
Beru kırarsın.
Abi yol nasıl bir yol? Abi yol nasıl bir yol?
Bir kişi gidilmiyorsun. Gel işe.
Tamam aldım devam.
Arkama geç. Ne yapacağım amına? A B S mi var bende? Ya dursana.
Aha, aha. Yeee! Yeee! <laughs>
Hadi bir daha yaracağım böyle size.